Uykuların kaçar geceleri, Bir türlü sabah olmayı bilmez, Dikilir gözlerin tavanda bir noktaya, Deli eden bir uğultudur, Başlar kulaklarında, Ne çarşaf halden anlar, Ne yastık, Girmez pencerelerden beklediğin o aydınlık, Onun unutamadığın hayali, sigaradan derin bir nefes çekmişçesine dolar içine. Kapanır yatağına çaresizliğini ağlarsın. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu. Şerefin, faziletin, iyiliğin ve güzelliğin. Gün gelir de sesini bir kerecik duyabilmek için Vurursun başını soğuk taş duvarlara Büyür git gidi incinmişliğin Kırılmışlığın Duyarsın ta derinden acısını Çaresiz kalmışlığın Sevmek neymiş Bir gün anlarsın Bir gün anlarsın Ne işe yaradığını ellerinin Niçin yaratıldığını Bu iğrenci dünyaya Neden geldiğini Uzun, uzun seyredersin aynalarda güzelliğini. Boşuna geçip giden günlerine yanarsın. Dolar gözlerin için burgulur. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın tadının sevilen dudakların, sevilen gözlerin erişilmezliğini. O hiç beklenmeyen saat geldi mi? Düşer saçların önüne. Ama bembeyaz, uzanır gökyüzüne ellerin ama çaresiz, ama yorgun, ama bitkin. Bir zaman geçmiş günlerin hayaline dalarsın, sonra dizilir birbirinin ardına gerçekler. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın hayal kurmayı Beklemeyi, ümit etmeyi Bir kirli gömlek gibi çıkarıp atasın gelir Bütün vücudunu saran o korkunç geceyi Lanet edersin yaşadığına Maziden ne kalmışsa yırtar atarsın O zaman bir çiçek büyür kabrimde kendiliğinden Seni sevdiğime işte. Bugün anlarsın.